Durun, her yere gitmeyin. Yavaş yavaş arayalım, tamam mı Furkan?
Elimizi sağa koyup ilerleyelim de ilk başta can kuş nereye gitti çok merak ettim. Ananı avradını, benim başım gitti şimdiden.
Benim de gitti.
Yardım ettim, yardım ettim, yardım ettim, yardım ettim.
Eyvallah.
Abi bu kapıyı açınca da aynısı olacak.
Antidote yok mu?
Kapıyı açmak isteyen var mı?
Erkek adam korkmaz.
Tamam. Ben şunu açtım.
Furkan bu arada yanlışlıkla açtım.
Her seferinde elimizi sağa koyarsak bir yerde yuvarlanıyoruz.
Tamam. Sağa koy. Gene. Aşkım.
Ha. <laughs> Şimdi sen bunu tetiklememiş mi oldun? <laughs>
Seho açtı.
Pardon. Bu arada size kötü bir haberim var. Normalde buralarda şişe falan olması gerekiyordu. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama hiçbir yerde şişe vesaire herhangi bir şey yok.
Var abla bak.
Aa bir şey buldum. Organ örneği topladım. Geçebiliyor musunuz? Sorun yok ya.
Yardım.
Bu olayını çözemedim.
<laughs>
Aa göz anahtar burada.
Abla çok erken geldin ya.
Kardeşim bende de vardı tabii. Normalde. Ekstra şunu bir kırsana ya.
Yok ki bende.
Öyle
Al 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 al.
Bak ölüyorum.
Bana ya.
Ve röntgende hiçbir şey çıkmıyor. Niye aldık biz röntgeni? Ben sizi göreyim diye mi aldım röntgeni sadece? Niye?
Ne yapacağız?
Abla kaç Oha.
Ananı avradını geldi ki adam.
<laughs> Geldi ki. Arkada biri kaldı. <laughs> Arkada biri kaldı. <laughs> Oha.
Ananı avradını geldi ki adam.
<laughs> Geldi ki. Arkada biri kaldı.
Ben geri yanlış tarafa kapattım herhalde. Her zamanki gibi.
Anam yok benim. Kaybet, neşeni kaybetme.
Merhaba. Beni birazcık şöyle kaçabilir miyim?
Ama canavar sesi geliyor bir yerden ya.
O galiba aşağıda.
İstanbul Trip'ten selamlar.
Hoppa.
Aa, abla.
O galiba aşağıda.
Aşağıda dedin ya.
Küresi var.
Allah'ım bu kapılar niye böyle? Kapıların yönleri neden tek taraflı abicim?
Eyvallah.
Sen sigara mı içiyorsun?
Tam olarak burada.
Yıldız bende değil ki.
Yıldız bende gel.
Tamam.
Merhaba.
Furkan. Bir tane ceset buldun mu? Adam var orada.
İlk görevi bitirelim, daha sonra devam edelim.
Burada ne var? Yani niye koydun?
Bana pil lazım ya. Pil yok bende.
Yani hayattaki en önemli şey buydu mu? Hani şuydu.
Beğenemedin mi?
Bir açmamız.
Düşman var orada. Bak gördün mü?
Polis var, evet.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Allah.
Allah'ım. Furkan'ın kaçış yani hani. Seyo beni takip etsene Seyo. Ben ne yedim oğlum?
Çok.
Allah seni kahretsin. Çok korktum.
Sanırım öldüm.
Cam basayım mı? Gel gel.
Nasıl geleceğim oğlum, kapı kapalı.
Gel gel açık gel. Oğlum sen geldin diye cam bastım, gelmemişsin ya.
Ya seni görmemişti sanki ama. Bak orada.
Ne yapacağız?
Gidiyor.
Ulan bloklamarsam beni çok iyi olacak.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Ya bundan mı korkuyorsunuz? Gel lan buraya.
Bize çekme o zaman. Defol git kapıya götür, bize çıkalım. Pil var.
Haber.
<laughs>
Gel.
Pili. Ya.
Gömdüm bile.
Aa. Seyo.
Kaç kaç kaç. Bloklama.
Üf, yeter ya harbi.
Allah seni kahretmeye.
Sıkıldım ya. Koş. Yardım. Yardım.
Al. Furkan. Furkan al. Yere bıraktım ben.
Ne? Antidotum var. Antidotum var.
Kaç.
Oğlum niye ses yaptın?
Ben mi?
Hayır, Seho.
Seyo git.
Ben bir şey yapmadım.
Ya gitti o, gördüm.
Allah seni kahretsin. Bu kapının açılması gerekiyor. Şunu ceset arasana. Ceset. Ceset.
Ay ay tuzaklı kapı.
Ya ben nasıl dojladım oğlum? Ben bu eğimle girersem sıçtık zaten. Seyo kapıyı açsana.
Aslanım benim be.
Ben açıyorum gel. Yardım et gel.
Bir tane yakalandım ben bunda ya.
Ablam da ses tuzağına yakalandı.
O zaman hoşçakalın. Oğlum antidot yok var.
Al abla.
Selam.
Selamünaleyküm reis.
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
Al.
Tamam, yanından şunu alsaydınız gelirdim.
Düşman daha geliyor.
Tövbe estağfurullah. Koş, kapat kapat.
Gel. Gel gel aşağı gel aşağı gel.
Ha, aşağı.
Diğer yerine geçelim. Diğer yer de yakındaydı herhalde. Değil mi?
Ben sıfırlandığım noktadayım.
Hatırlamıyor musun?
Hmm. Ha, tamam.
Diğeri de buradaydı diye hatırlıyorum ama.
Seyo bana bir bokluk yapacak ama.
<laughs> Olmuyor ki.
Ya bayağıdır sessiz kaldı değil mi?
Zaten 3 defa dojluyor da. Seyo aç bakayım bir şunu. Bir şey olmazsa ben de gelirim.
Benim eğim Allah.
Oğlum. Bana ne yaptınız?
Hayır Can kuşum bak şurada bak bilmiyorum.
Şurada kapıdan geçmeyelim.
O ses ne lan? <laughs>
Burada bir ceset daha var. Ben göz anahtarı sendeydi.
Tamam. Ben de, ben de.
Aa bulduk. Taşıyacağım.
Kaç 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 kaç.
Bana bırak onu hemen çocuğum.
Bırak abicim, bırak bırak. Lan bırak!
Dışarı çıkacağım mı?
Bırak! Bırak!
Oğlum.
Gelsenize bunu üst kata taşımam gerekiyor.
İyi.
Sanırım orada küçük bir problemimiz var. Çok ufak ama.
Şu an onun bana gelmemesi lazım çünkü ben koşamıyorum.
Çok küçük, çok küçük.
Ama onu bana ver.
Hiç problem yok.
Ver bana.
Adam bende.
Abla çok üstü getiriyorum yanına. Çok üstü getiriyorum. <laughs>
Kardeşim bu kadar hızlanma. Koy.
Bak ya ben takacaktım. Hadi çıkalım. İki tane gerizekalı var burada.
Abla kafasını niye vuruyor?
<laughs> Aynı tepkiyi verdik. Bas bas bas, ben seni koruyorum.
Ben de koruyorum abla.
Tamam da.
Bas.
Ben seni koruyorum.
Koruyorum ben de. Koruyorum ben de.
Ya Allah'ım yani Outlast...
Tam da kimden koruyorum değil mi?
Kardeşim sakin. Kimse beni... Ben gene öldüm. <laughs> Biri beni vurdu.
Vurduk ki.
Seyo ağzına sıçacağım, gelsene çocuğum.
O gelmiyor ki.